Merhaba arkadaşlar, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün transfere doyacaksınız. Paket açılımına doyacaksınız. Orta sahaların içinden geçeceğiz. Ve harbiden de geçtik. Dünya rekoru mu bilmiyorum ama böyle bir şey, böyle bir paket açılımı, böyle bir transfer izlemediniz. Garanti veriyorum. Eğer izlediyseniz dislike'a boğun lan beni. Ama izlemediniz. O yüzden yine like'ları ve abone olmayan arkadaşlar abone olmayı unutmasınlar. Çok güzel bir video sizlerle. Patlat bitir onları ya. Yok et onları ya.
Başlayalım bakalım. İnşallah çıkar bir şey.
Ne ara kastın 10 tane sen, onu anlamadım ben ya.
Kasılıyor harcamayı.
Maşallah. 100 bini kaptın.
Başı başı aldı.
Orta saha mı açacaksın?
Evet abi. Ha geldi.
Oğlum ne şans var heriflere bak, hemen açıyorlar lan. Lan biz açamıyoruz. İngiliz kim vardı?
Bellingham. Bellingham.
Para ediyor mu bari? Dandikten geldi. 3 milyon değeri var. Şu an bak piyasa şeyken sat gitsin.
Ha bir daha geldi. <laughs>
Oo! İtalyan.
Berat yok.
Bu adam dandikti ama para edecek.
Locatelli.
Locatelli bu daha iyi.
Oo.
4 milyon. Oğlum sen kademeli kademeli çıkıyorsun ha. 3 milyon 4 milyon filan. Hadi bir daha geldi.
Ha bir daha geldi.
Lan bir daha geldi. Oha! Baga soktun lan oyunu. Şeyli geldi.
Guti.
Kimdi bu? Pedri.
Pedri.
Allah! Adam şov yapıyor. Şov. Hadi bir daha geldi. Yok artık anasını diye.
Ah be olmadı.
Hadi lan bir daha gelsin. 4. Bir tane daha yakacaksın ya.
Ha geldi bir daha.
Oho!
Abi normal.
Abi normal geldi bu sefer.
Orlando.
Hollandalı. Kim var lan burada? Bir de MF. Kim bu Hollandalı?
Depay. Depay abi DK.
Depay. Para etmiyor ama. Ya Allah Allah bak utanmadan sana Depay da verdi. Ha dedi sana bu kadar toti verdik. Ayıp olmasın bir tane de bundan verelim, bununla idare et diyor mu? Bir tane daha geldi bak.
Uf bir daha geldi.
Vallahi Allah Allah, böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum zengin oldun lan.
Barella. Uf.
Adam bütün 11'i çıkardı lan, 3, 4, 5 diye gidiyor.
Zengin olduk valla.
Allah Allah. Hadi bir tane daha.
Aha bir daha. <laughs>
Oh, bir tane daha. <laughs> Allah Allah.
Bellingham.
Şaka şaka gibi ya. Oğlum ne yaptın sen lan? Ana!
Bug'a girdi.
Ben de atacağım.
Vay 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 vay.
Garanti bu. Garanti bu.
Ben böyle bir şey görmedim oğlum.
Garanti.
Kaç tane çıkardın lan?
Bu garanti şu an.
Bu da garanti. Buradan da baba bir şey gelsin lan. Babayı ver lan bize.
Almanya.
Alman vallahi babayı verdi. O şeyi verdi.
Yok. Orası değil ya.
Kimdi lan? Dandik olanı verdi değil mi? Wills.
Evet.
Olsun birader. Sen burada parsayı topladın ya. 6 tane 7 tane kaç tane çıkardın?
Bakalım be abi kaç tane.
Ben sayamadım abi. Oğlum ne adamsın lan?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Abi herif paranın içinden geçti. Şu an parayı attı böyle. Pazarı pazarı domine et. Sat hepsini birader. Eline sağlık. Çok şanslıydın demek ya.
Tabii.
Bakın oğlum adam neler çıkartıyor neler. Şimdi bak takımda orta sahada garantiye kadar atacağız. Yine o muhteşem şansımla birlikte garanti step'e kadar atacağız. Biliyorsunuz benim ne kadar şanslı olduğumu. O kaçanın yerine, tamam mı? Düzgün, kuvvetli bir tane Meo istiyorum. O kaçanın yerine alacağım Meo benim takımın seviyesini herhalde 97'den belki 98'e falan çıkarabilir. Öyle bir beklentim var. Ha çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama çıkması için elimden geleni yapacağım. Şimdi Toti'ye giriyoruz abi. Sizler için 2 gün canlı yayın açmadım. Bu canlı yayın açmadık ama abicim gittim bütün her şeyi yaptım. Bütün her şeyi yaptım. Emircan Tatlıcan hoş geldin bu arada aramıza. Geçen yayında 2 tane orta saha açmıştık. Hiçbir şey çıkmamıştı. Şu an büyük ihtimalle 8 tane açabiliyoruz. Ama garantiyi açamayacağız. İşin... Oğlum garantiyi açamayacağız galiba ya. Böyle bir saçmalık var mı? 8 taneyi açıyorum ama garantiyi açamıyorum. 300 yapıyor. Vallahi 1200 abi. Abi garantide kaldık lan. Of. Şansıma bak. Şimdi 8 tane açıp ondan sonra garantiyi beklemek çok kötü olacak ya. 89-92 %2 veriyor. O %2 şans bende var mıdır? Olsun lan, çıksın bende o %2'lik şans be. Oyun konsolu hoş geldin. Başlıyoruz hadi beyler. Hadi beyler like'ları patlatalım. Like'ları patlatalım. Abonelikleri patlatalım. Her şeyi patlatalım. Biz de artık şurada ilk de bir yola girelim be. <laughs> Abi ben ne zaman bu yola gireceğim ya? İlk defa. 3'te 0. 3'te 0. Hadi 4'e geçiyoruz. Oğlum bir tane yola gir. Adam akıllı bir yol. Oğlum yol görmedim be. Ya şu garantiden yolu görmek nasip olmadı ya. Garanti dışında hiçbir şekilde yolu görmedim.
İşte bu kadar çıktık be. İşte bu. Yeter lan artık. Oo, defansif orta saha. Sevmem ama. Hasancım hoş geldin. Locatelli olsun lan. Bize de şans güldü be. Vallahi bize de şans güldü be. Ya ben <laughs> adamın değerine bak. Allah'ım ya Rabbim. Adamın değerine bakar mısın? 1 milyona düşmüş be. Ondan verdi bana bunu herhalde. 1 milyon. Ne yapacağım lan ben bu adamı şimdi? Ben bu adamı ne yapabilirim? Hayda. 1 milyonluk adam geldi. Olsun oğlum hiç. Ya bak insanoğlu namkördür, tamam mı? Hiç gelmese şoti neden gelmiyorsun? Adam 1 milyonluk adam veriyor. Allah bereket versin. Bak 75'ten iyidir yani, değil mi? Satacağım. Satacağım onu. Satacağım onu, çok fena satacağım. Oğlum bu adamlar bayağı da düşecek. Hadi be oğlum bir tane daha ver. Sevindir bizi. Geliver yanıma, güldür yüzümü. Hadi. Oğlum bugün çok şanslıyız lan. Aha yine dandik bir şey geldi. Sol, SLO. Bunu da kullanamam. Kostic. 1. Şimdi 2 mi olduk? 2 milyon mu olduk? Ha bu da 1'miş. 1, 1, 2 milyon aldım. Allah bereket versin. Oh. Abi gelsin abi, biz de paslandık oğlum lan. Yola gitmeye gitmeye bir hal olduk lan. Şansa bak, hemen chat'e bak ya. Lan 2 tane kart çıkardım. Şu an chat'i siz görmüyorsunuz ama hadi bak size göstereyim chat'i. Bunu videodan izleyecek olan arkadaşlar. Şu an chat'e bakın abi. Bak. Şu an chat'i görüyorsunuz değil mi? Bak oha şansa bak be. Lan neleri çıkartıyorsun be. Bilmem ne. Hemen hemen yazıyorlar abi. Böyle bir şey yok ha. Kötünün kötüsünü vermiyor. Abi bırakın versin ya. Versin, ne olacak? Biz de insanız ya. Bak 75 bin. 1 milyon 1 milyon iyidir. Daha 3 tane var. Bir tane daha istiyorum lan. Bir tane daha istiyorum. Ne olacak ki? Bir tane daha verse ne olur ki? Evet. 50 bin. Verecek gibi durmuyor ama. Hadi be. Son. Son 2. Aranızda atacak varsa hemen gelsin. Yok. Şimdi hadi yavru kuşum. Hadi garanti herhalde saat 10'a kadar yayında kalırsak ondan sonra atacağız. Yok abi, 2 tane verdi. Başka da vermedi. Olsun. Olsun. Abi şansı gördünüz mü? Ama yine ben de çok şanssız değildim. Ben de ucundan şöyle Owen'ın böyle sürtünlük bir şeyler yaptık. Bir şeyler çıkardık. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz zaten keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Bu akşam yine canlı yayındayız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.